Eğer bir ilişkide ilişkilerden bir taraf sürekli sizi suçluyorsa, sürekli eleştiriyorsa, her şeyde bir hata bulmaya meyilliyse, çevrede olan her şey, doğada olan her şey, insanlarda olan her şey ve sizle ilgili sürekli eleştiri yapıyorsa ve iş kendisine geldiğinde tabiri ise burnundan kıl aldırmadan kendisiyle ilgili hiç konuşmayı sevmiyorsa ve kendisini hep doğru görüyorsa o ilişkiden kaçın. Hep sürekli suçlama yapıyorsa, parmak gösteriyorsa, bir şey değişmesi gerektiği zaman sen değişmelisin, sen terapiste gitmelisin, sen şunu yapmalısın, sen annemle konuşmalısın, sen şunlarla şunu yapmalısın diyorsa ama kendisiyle ilgili hiçbir şeyi yapmayı göze almıyorsa o ilişkiden kaçın. Narsistik kişilik özelliğini gösteren belirtilerin oldukça yoğun olduğu bir kişi olabilir ve bu kişi değişmeye çok meyilli olmayabilir ve bu kişiyle vakit geçirmek size vakit kaybı olabilir ve kendinizi sanki günah keçisi, kendinizi zavallı, kendinizi özgüven eksikliği içinde e, hiçbir şey yapamazmış gibi, aciz gibi hissedebilirsiniz. O yüzden bu ilişkide uzun süre kalmayın. Karşı tarafın sizi anlamasını beklemeyin. Sürekli suçlanan kişi olmaktan vazgeçin ve ilişkiye bir dur deyin. Ya uzaklaşın ya da kendinize başka bir ilişki bulun. Sevgiler.